Size o zaman sürprizimizi yapalım, düğün tarihimizi açıklayalım.
Tarih.
Doğru tarihi lütfen Demet Hanım, hadi buyurun. Evet.
Çok konuşuldu falan.
Az olalım öyle bir anlatın.
yirmi sekizi dediler, yirmi beşi dediler.
Evet.
Geçtiğimiz aylarda nişanlanan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti, Bodrum ve Çeşme'de mini bir balayı yapmışlardı. Sürekli objektiflerin gölgesinde tatil yapan çift, doğallığını korurken, nazar değdi ve ikisi de korona oldular.
Kimileri var ki çok hayır oluyor. Kaşım gözüm derken yaşım geçiyor.
Oğuzhan Koç, hastalığı hafif atlatırken, Demet Özdemir yataklara düşmüştü.
Atlattı.
Çok şükür size bulaşmadı.
Çok şükür sağlık sıhhat yerinde, her şey yolunda.
Herkes çok dikkat etsin. Buradan mesajımı da vermiş olayım. Gerçekten kolay atlatmadım. Ee, Allah böyle bu hastalıkla mücadele eden herkese yardım etsin diyeyim.
Amin.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti, iyileşir iyileşmez, soluğu bir restoranda aldılar.
Eskiden en saatten önce size o zaman sürprizimizi yapalım, düğün
Yemek çıkışı çifte düğün tarihini soruyoruz.
Tarih.
tarihimizi açıklayalım.
Doğru tarihi lütfen Demet Hanım, hadi buyurun. Evet.
Çok konuşuldu falan.
Az olalım öyle bir anlatın.
yirmi sekizi dediler, yirmi beşi dediler.
Evet.
Evet, hazırız.
yirmi altı Ağustos'ta e, evleniyoruz.
Evet.
Özel bir anlamı var mı tarihin?
Tarihin özel bir anlamı yok. En uygun günümüzü.
O gün boşuz yani. <laughs> Ya o gün uygunuz biz evlenmeye. Tarihin olayı o.
İstanbul'da, evet. Şimdi yani yok şehir dışında, yok efendim Eylül'de.
Evet.
Ne oldu? Öyle her şeye inanmayacaksınız. yirmi altı
Gerçekten öyle.
Nikah şahitleri belli mi?
Ağustos'ta yok.
Ha, daha belli değil.
Kalabalık olacağı için şimdi listelemeyeyim. Daha toparlayamadık onları.
Evet.
Bu arada da biz yeni bir araç gördük. Ee, bir hediye mi? Acaba düğün hediyesi gibi mi?
Hangi? Bu mu?
Oğuzhan Bey'in Demet Hanım'a düğün hediyesi diye duyduk.
Bakalım. Hadi bakalım.
Ya böyle bir şey duymadığını o kadar iyi biliyorum ki.
Ben duymadım.
Böyle bir böyle bir pas atalım. Hadi yerse falan. Siz nasıl yazacaksanız öyle olacak.
Oğuzhan Bey'in kendi arabası. Söylesene aşkım arabamı yeniledim diye.
Ya evet, araba yani ne bileyim, bunlar bana önemli konular gibi gelmiyor. Bir an e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani, evet, araba vardı, bir tane daha almış olduk.
Benim hediyemle de ilgili hiçbir şeyin sürprizi kalmadı artık yani. Çok teşekkür ediyorum.
Doğru mu o peki?
Ee,
Ben de bilmiyorum doğru olup olmadığını, biliyor musun? Henüz çünkü...
hep birlikte göreceğiz.
Evet.